Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda şu Tofaş'ı modifiye ediyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
O zaman başlayalım.
Arkadaşlar hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle
Kuzenim de şey yapıyor.
Bu Tofaş'ı
Şimdi plakayı yapalım. Plakayı yapmayı unuttum.
Arkadaşlar bu kanal benim <laughs> değişik değişik konuşuyor.
Boş ver arkadaşlar. Onun kanalına ben de oynuyorum bugünlüğüne. Şimdi arkadaşlar plaka şöyle yapılır. Önce böyle değil.
Modifiye edelim.
Şöyle alta koydum mu bunu?
Arkadaşlar şöyle.
Biriniz gidin başka odaya.
Yok yok, bir şey olmaz.
İlk başta rengini yapacağız arkadaşlar. Yapalım.
Arkadaşlar şimdi kapışıyoruz. En güzel arabayı yapan kazanır yapıyoruz.
Arabayı yapan kazanır.
Arkadaşlar ben oynayacağım. Ben oynayacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar kardeşim oynayacak.
Bu tabletin kalemi de var ha.
Ben de
Böyle bu tarafını yapışıyor.
Şöyle.
Yani.
Arkadaşlar bu arabanın rengi ne olsun?
Beyaz yazalım.
Bu çok şey oldu. Arkadaşlar beyaz atıp bakalım. Beyaz pek yakışmadı. Şey gördüm arkadaşlar, bu çok yakışmadı.
Arkadaşlar Furkan Plaka 34 EU 334.
Plaka ne olsun?
Arkadaşlar arabamızı böyle yaptık.
Tamam. 4.
Arkadaşlar
Jantlı olsun. Uy arkadaşlar beyaz büyük yakıştı.
34 EHU
334.
Siyah yapalım.
334. Lan oğlum bizimki daha iyi olacak bence, değil mi?
Tamamdır.
Bilmiyorum.
Arkadaşlar şimdi şey yapacağız.
Ben var ya kaputun şey yapacağım, plaka yap.
Plaka.
Ne?
Bekle.
Neresi?
Ay!
İlk başına
Ya gitti arkadaşlar. Niye aynısı?
Yok, bu değil arkadaşlar.
Neresine plaka yapacağız?
Şöyle yapalım.
Kaputun üstüne.
Ya kapı üstüne. Plaka.
Bekle ben sana.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Sizlerden beklentim bu videoya 30 like. Evet.
Bu da masum abi bir şey yapıyor.
Arkadaşlar plaka mavi değil de unuttum, pardon.
Bakayım plakayı ne yapmış?
Gidiyor masum abi bir büyük bir şey yapıyor.
Arkadaşlar şunu şöyle yapacağız.
Bakayım.
Arkadaşlar şimdi şöyle.
Oğlum bu plaka mı lan, plaka değil. Ben plakayı bitirdim bile. Arabam bu.
Arkadaşlar Ahmet yapamamış.
Arkadaşlar
Arkadaşlar şunun arabasına bakar mısınız ya? Şunun arabası.
Göremiyor göremiyor.
Ha, doğru ya.
Dur göstereyim.
Arkadaşlar
Ya ya gösterme gösterme.
Ben gösterebilirim.
Evet, pok gibi araba yapmış. Bizim araba daha iyi olabilir.
Bakın arkadaşlar.
Şimdi geçelim tamponlara. Lan duymasın.
Hepinize selam arkadaşlar.
Kapattın mı lan?
Kendimi görüyorum. Arkadaşlar like atıp abone olmayı
Abi niye öyle
Oğlum şunu kapat kapat.
unutmayın. Unutmayın.
Arkadaşlar ezik kuzucuya bak.
Arkadaşlar şöyle plakayı birazcık daha büyüttük. Şöyle T.
Evet, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Atmadan bu videoyu yayınlamayız. Ama önemli olan bize
10 like bekliyor sizden bu videoya. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Öne nasıl lastik takıyorsun?
Tamamdır. Şöyle.
Arkadaşlar Furkan kazanırsa abone olun, Ahmet kazanırsa 10 like atın. Hatta like atın.
Ay, lastik nerede?
Şöyle T yazalım arkadaşlar.
İki tane olmaz.
Niye TR yazdın?
Arkadaşlar olmadı lan. T.
Ya bir de arabalarınızı kontrol ediyorum.
Tamamdır arkadaşlar.
İkinizinki de bok gibi.
Bekle, ben sana göstereceğim pok gibi.
Arkadaşlar şunu da birazcık büyüttük mü?
Arkadaşlar ben gidiyorum şimdi, biraz modifiye edip yeni geldim.
Arkadaşlar şurasını şöyle yapalım. Like atıp abone olmayı unutmayın be.
Tamam.
Bir de dediğim gibi birazcık modifiye sonra.
Arkadaşlar şimdi şöyle yapıyoruz. Şöyle şunu yapalım.
Şimdi çok iyi. <laughs> Bu ne lan?
Ve şimdi
Arkadaşlar arabası o kadar kötü ki inanamaz.
Ne yazıyorsun?
arkadaşlar araba yapmıyorum şu anda. Ben plakayı hazırlıyorum.
Ben plakayı bitirdim bile.
Neden yazıyorsun?
Arkadaşlar şu anda böyle
Arabanın lastiğinin tekerleğin yanlarını bembeyaz yapıyorum.
34
I yazıyor.
Oğlum bence bizim plaka daha iyi oldu.
ve arkadaşlar 334 34 tamamdır. Arkadaşlar bu yazmamış. Mesela birazcık büyüteyim. Bir şeyler oldu arkadaşlar.
Dur dur. Ne oluyor?
Tamam arkadaşlar.
Furkan yazmamış ki Ahmet'te.
Oğlum, oğlum iki janta baksana, iki jant da çok değişik.
Arkadaşlar bir şeyler yaptım. Ya Furkan.
Benim jantlara bak.
<laughs>
Sana plakayı mı yapacağım?
Yazı göstermiyor. Yazı göstermiyor.
Sana plakayı yapayım mı? Çok kötü. Bak benimkine bak.
Ne yapalım?
Seninkinin aynısından yaparım. Harbiden bunun plakası mı var? Bak gel alta bak, alta bak ne yapmış.
Evet var.
Arkadaşlar şöyle
Galatasaray yazmış.
Siyah çizgi atmışım ama bu.
Hadi hadi modifiye.
Oğlum o plaka değil, o plaka değil. O küçük plakalar. Başka arabalara giren. Çocuk gibi keriz.
ön arkaya yapalım. Tamamdır bu da.
Yarışa var mısın lan?
Dur dur. Ver ver.
Tamam bekle.
Videolar kaç.
Arkadaşlar arabalarımızı modifiye ettikten
Ne?
Dur dur.
sonra kuzenimle yarışacağız.
Ne yapacağım?
Yarışta kim kazanır bilmiyorum ama yarışacağız.
Videonun kaç dakika olduğuna bak.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar, durduruyoruz videoyu, modifiye ettikten sonra görüşürüz.
Ayrıca modifiye ettikten sonra görüşürüz. Nasıl durdururuz? Arkadaşlar, şimdi başladık. Şimdi bunu yarışa kökleteceğim.
Göstereyim size.
Şehire gel.
Böyle. Bekle bekle.
Tamam arkadaşlar, ben de modifiyemi göstereyim.
Böyle arkadaşlar.
Of arkadaşlar, şu modifiye Ay, res yazdım.
Böyle böyle.
Cam tavan yaptım. Baslar ekledim.
Arkadaşlar, şu önü en havalısı bence. Şu önde.
Ne alaka, önü değil.
Kim kazandı? Kim kazandı?
Hadi hadi başlatma.
8-8 vermiş ikimize de. Neyse.
Çevrenin içine gir.
Arkadaşlar
Yarışı
Şehire gir. Bakayım Türkiye. Şehire gir. Gir.
Arkadaşlar Başlayalım.
Sen oğlum ne korkuyorsun?
Arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, sizin için yapıyoruz her şeyi. Yoksa şu
Bizi de paylaşacaksınız ama burada.
Ama Adın ne senin?
Bizi niye paylaşıyorsunuz?
Neredesin sen? Bekle beni, neredesin? Neredesin?
Gel pazara gel. Arkadaşlar, pazara gidiyoruz.
Tamam.
Pazarda meyve alıyorsunuz ha.
Sen de akşam mı? Arkadaşlar, çarptık ya.
Evet, onda akşam değil.
E o zaman O zaman ya.
Cenaze aracı mı? Salak sende akşam olabilir. Sen akşam yaptın onda.
Ha doğru. Arkadaşlar
Keriz. Cenaze aracı bekle, cenaze aracı.
Arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Pazara gel.
Cenaze aracı bekle.
Oğlum bende kimse yok ki.
Nasıl kimse?
Arkadaşlar, ben tek oyun göstereyim.
Çık bir, çık bir. Çık bir, ver bana.
Arkadaşlar, bir şeyler oldu.
Cenaze aracıyla gidiyorum ben. Cenaze aracı önümde.
Arkadaşlar, cenaze aracı var.
Oluyormuş. Ay.
Ay, önümde cenaze aracı var.
Evet arkadaşlar. Şimdi başladık.
Bekle beni, sal elini.
Sanki top oynuyorsunuz sadece.
Arkadaşlar, yarışacağız şimdi.
Furkan'ın burnunun içi gözüküyor.
Oğlum bu ne? Kimse yok, bir şey yok.
Arkadaşlar, kimse yok.
Ama varmış.
Varmış.
Dur oğlum ya. Gün yap. Player, sivil polis. Benim adım ne? Benim adım ne? Ona göre.
Senin adın Furkan değil mi?
935.
Arkadaşlar, biz beraber diye bakıyoruz. Bunda.
Bekle, ben gireceğim oyuna.
Arkadaşlar.
Sen ağzını açın. Sen buna
Ver ben oynayayım biraz. Ya Furkan gelene kadar, Furkan gelene kadar. Anne bir şey olmaz. Ya bir şey olmaz.
Çık abla, oyundan çık, ben bir şey yapacağım.
Arkadaşlar bir de bir kere Furkan gelene kadar bir tur sürüyorum.
Hayır, bırak.
Çok güzel sürüyorum ben araba. Sürmesini biliyorum.
Ya abla, bıraksana bir. Ya Allah rahmet eylesin.
Arkadaşlar sürmeyi bilmiyor.
Ay başlatma sakın.
Aynen Ya da isminizi girin bak.
Arkadaşlar, video uzun oldu.
Arkadaşlar, biliyoruz zaten. Bize öğretmeye çalışıyor.
Ahmet bu yorumlanmaz. 9 dakika oldu.
Arkadaşlar
Olamazsınız. Oynamayı bilmiyorsunuz. Biliyorsunuz ama.
Şimdi çekeceğiz.
Abla siz tekrar
Yarışı hemen çekiyoruz tamam.
Oynayacağım oynayacağım.
Yarışı hemen çekiyoruz tamam. Siz şimdiden yaptığınız belirlediniz.
Ben belirledim.
Ben siyah. Siyah mı yiyip içeceğim?
Hayır, sadece siyah olan yerlere saklanacaksın.
Saklanma.
Siyah yer mi?
Ben beyaz o zaman. <laughs> Ya hayır ama hayır. Siyah hiçbir şey yok sinede.
Ben gri gri gri.
Ben Elif ben nereye saklansam?
Arkadaşlar şimdi Berber miyiz diye bakalım.
Ben gireyim.
Berber
Ben siyah seçiyorum.
Yok.
Arkadaşlar tekrar
Oğlum bu ne ya?
Ben kahverengi
Arkadaşlar
Bekle bekle ben geliyorum. Sen gel.
Arkadaşlar tek renk challenge
Ay tekrar yapıyoruz. Olmadı.
Arkadaşlar biz yapıp hemen geliyoruz.
Ben kahverengi.
Oğlum 8 dakika dedin ya. 10 dakika oldu lan.
Ben siyah.
Bir şey olmaz.
Herkese
Video dönüş.
Ya denizler.
34 yazdık. Bizim adımız ne bakalım?
Bu.
Gir ona.
Böyle taşın üstüne
Passport ne?
34.
Tamam.
Aha bizi aldı.
Şimdi Bonnie'ye
Şimdi yanına gitmemiz lazım. Yanında olmamız lazım.
Gel pazara. Pazara gel.
Ama Piper gibi.
Oyuncu play 652 katıldı. Gel bekle bekle bekle. Gitme gitme bekle. Hayır gitme gitme, seni gördüm, yokuşa çıkıyorsun. Arkandayım arkandayım. Oğlum bekle. Bak seni sollarım. Gel lan yarışa gel yarışa gel. Gel yarışa gel. Önünde şimdi artık.
Beni yarış teklifi
Şundan bir çık.
Koy araba içine.
Şu an çekiyor mu?
Evet.
Hayır.
At.
Lan!
Başlasana oğlum.
Hayır.
Niye?
Aha gönderdim. 1600 metre.
Ahmet bu videoyu yolla.
Ben de 1600. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz.
Arkadaşlar yarışa başladık.
Aa bak sapladım seni oğlum.
Arkadaşlar bakıyoruz. Şu anda.
Sen mi yeniyorsun beni? Yo ben.
Arkadaşlar araba hızlı gidiyor arkadaşlar, yanlışlıkla 25 binlikten aldım, 40 binlikten alacağımı 25 binlikten aldım.
Mal oldu arkadaşlar.
Ya biraz bekleyin şu
Hızlı hızlı hızlı. Hızlı hızlı.
Gaza basmıyor ben gaza basmıyorum. Bak. Bak gaza basmıyorum görüyorsunuz mu?
Arkadaşlar koşun koşun. Koş, koş.
Arkadaşlar bırakmış.
Ya bir koy şuraya telefonunu bir koy.
Ya oğlum
Bu telefon mu bu?
Arkadaşlar.
Geçtik arkadaşlar. Yendim. Şişirdik.
Tekrar lan, gel tekrar, gel tekrar.
Hayır arkadaşlar, görüşürüz. Video bu kadar.
Evet.
Video bu
Evet. Hayır arkadaşlar, hayır arkadaşlar.
Hayır, yollanmaz 12 dakika oldu.
Tekrar. Yollanır yollanır.
Hayır.
Ha? Arkadaşlar, tekrar oynuyoruz.
Bunda sen kazanacaksın. Sen kazanırsan eğer beraber.
Dur, tekrar oynayacağız iki kez.
Ya bir kere bak oyunu başka oyun oynayacağız.
Oğlum hayır. İki kez oynayacağız.
Bir kere oynadıktan sonra.
Bakalım öbüründe kim kazanacak? Daha öbürü de var. Sen bana yetiştin.
Ne oldu?
Hop. 220 20 30 yedi. Lan bıraktım gazı oğlum.
Arkadaşlar hızlı gitmem lazım.
Sen de kaç dakika?
Furkan kazandı.
35 saniyede geldim.
8 dakika kaldı.
Neye?
İzleyecek misiniz?
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere.
Hayır, tekrar arkadaşlar, tekrar.
Bay bay.
Tamam gel ikimiz tekrar o zaman.
Hayır.
Kapattık ya, sen de kapat.